Kafirlerin malları alınmayacak, alınması Müslüman kardeşlerimize zulüm edenlere destek vermektir. Onların mallarını almak, Müslüman kardeşlerimizin üzerine kurşunlar, bombalar yağdırmaktır demektir. Deniliyor, söylüyorlar alimlerimiz ama bakıyoruz ki marketlerin sahipleri ben Müslümanım, müminim diyor ama onların mallarını getirip satıyor. Benim Müslüman kardeşim ben müminim, iman ettim diyor ama kafirlere destek veriyor, onların mallarını alıyor. Şimdi bakalım, İllellezine amenu diyor ya Yüce Rabbimiz. O iman edenler ziyana uğrayanların dışındadır. Peki biz iman ettik diyoruz dediysek gidip İsrail'in, Amerika'nın, İslam düşmanlarının mallarını, boykot olan malları alırsak imanımız ile amelimiz birbirine uyuşur mu? Hassas olalım.